MasterChef'te büyük olay. Bakın vedalaşma anında neler yaşandı. Meryem hangi ismi kendisine sarılmaya gelirken ittirdi ve diğer arkadaşına sarıldı. Kuliste yaşanan o büyük kavga. Ortalık bayağı bir karışacak gibi de görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta veda eden isim Meryem oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha uzun süre MasterChef'te mi kalmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Meryem'in gidişi de bir o kadar olaylı oldu. İlk başta duygusal bir şekilde konuşma yaparak Mehmet Şef'e elini öperek diğer şeflerle sarılarak vedalaştı. Lakin işte asıl olay burada patlıyor. Meryem'in hiç kimseyle bir husumeti yoktu. Aslında potaya gitmesi çok da haklı denemez. Fakat ona rağmen hiç kimseye hiçbir şey söylemedi. Kimsenin kalbini kırmadı. Lakin arka tarafta arkadaşlarla vedalaşacağı zaman bir olay yaşandı. Herkese tek tek sarılırken o sırada sıra Eylül'e geldiği zaman Meryem birden arkasını dönmüş ve eliyle onu biraz uzaklaştırır gibi yapmış ve diğer arkadaşlarla sarılmaya devam etmişti. İşte herkes burada şunu merak ediyor. Meryem bunu bilerek mi yaptı? Yoksa gerçekten gözünden kaçtı ve anlık bir refleksle diğer arkadaşına mı sarıldı? Bildiğimiz gibi elenmeden çıktıktan sonra Meryem Aslı gibi olgunlukla çıkmadı. Aslı bir sonuçta birisi elenecek diyerek hüzünlü bir şekilde sevinç yapmadan çıkmıştı. Ama maalesef ki Eylül çıkacağı öğrenildiği zaman, potadan çıktığı zaman güle oynaya, şeflerle sohbet ede ede gittiği için acaba bir gönül kırgınlığı mı var? Yoksa bu ikili arasında bir kavga mı yaşandı sorusu akıllara geliyor. Arkadaşım sen elemeyi izledin mi? Sence böyle bir olay yaşandı mı? Gerçekten Meryem Eylül'ü ittirmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.